Topun başında Murat Yüce. Murat Yüce kullandı atışı içeriye doğru. Bir kez daha korner. Aynı noktadan yine Murat Yüce ile korneri kullandı. Mustafa Er vurdu. Savunma ikinci pozisyon. O noktada Hüseyin Akkaya mutlak gol pozisyonuna döndü. Biraz hızlı bir top. Taner güçlükle de olsa kontrol etti. Onur Yiğit Dönmez'e bıraktı. Onur Yiğit Dönmez şık bir çalımla sıyrıldı Mustafa Güler'den. Şut şansı aradı. Vuruşunda top Mustafa Er'den döndü. Şimdi Mustafa Güler. Top onda. Mustafa Güler'in vuruşu. Kaleci Oğuz için rahat top. Karşısına geçip alan bırakmama çabasında ve bunda da şu ana kadar başarılı oldular. Hüseyin Akkaya uzun oynadı. Onur Yiğit Dönmez kontrol. Onur Yiğit Dönmez gol pozisyonu. Kaleci Recep Üner. İkinci pozisyon. Biraz bir karambol anı. Onur Yiğit Dönmez sıyrılamadı oradan top. Hakemin kararına baktım. Bir kez daha korner. Tekrar Murat Yüce korner için topun başında. Murat Yüce kullandı. Rıza Tatlı out'a vurdu. İlk yarının sonuna bir dakikayı ilave ettiğini gösterdi. Oğuzhan Eroğlu kullanacak atışı kullandı. Yükseldi, vurdu. Recep çıkardı Onur Yiğit Dönmez'in kafa vuruşunu. Rıza Tatlı'dan seken top dışarıya çıktı. Taç atışıyla oyunu başlatacak Karşıyaka Dernek takımı. Karşılaşmada sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor sevgili seyirciler. Onur Yiğit Dönmez göğsüyle kontrol etmek istedi. Top biraz açıldı Mehmet Oruç'a. Mehmet Oruç'un vuruşu kaleci Recep çıkardı. O noktada da Uğur Aydın bir sak istifade. Bu bilgileri verdikten sonra hakem o noktada en direkt serbest vuruşa hükmetti. Şimdi kullanacak atışı Onur Yiğit Dönmez'in vuruşu savunmadan sekti. Uğur Aydın onun müdahalesi faul, tehlike bıraktı Taner Kaday'a. İki kişilik baraj var Taner Kaday'ın önünde. Taner Kaday direkt kaleye doğru yandan out. Uzun oynadı. Onur Yiğit Dönmez kontrol etti. Onur Yiğit Dönmez sakladı. Rıza Tat hakem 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 oyunu devam ettirdi. Mehmet Oruç geldi, vurdu, Recep sekti. İkinci pozisyon Rıza Tatlı o noktada. Mustafa nereye hükmetti o noktada. Murat Yüce kullanacak atışı. Murat Yüce kullandı. Mustafa'ya doğru. Mustafa'nın vuruşu üstten out'a.
Murat Yüce içeriye doğru çevirdi. Kaleci Oğuz için rahat top. Mehmet Oruç da oynadı. Mehmet Oruç. Mehmet Oruç ters kanada. Onur Ere. Onur Er kontrol etti. Mustafa Güler pozisyonunu bozmak istedi. Onur Er çekti. Onur Er şutunu çıkardı. Out. Aykut Pamukoğlu ile mücadelesinde sıyrılamadı. Top kaleci Recep Üner'de kaldı. Murat Yüce. Murat Yüce götürdü. Murat Yüce. Murat Yüce şutu savunmada Taner'den sekti, korner. Kullandı atışı Rıza Tatlı. Mert Tezcan pasını veremedi. Hüseyin Akkaya. Hüseyin Akkaya götürdü pası Ünal Akyol'a. Ünal Akyol sıyrıldı. Gol pozisyonu karambolane, top kaleci Recep'te kaldı. Maçın son an